Belirlediniz mi anahtar sözcüklerinizi?
Evet hocam.
Arkadaşlar, bu anahtar sözcükleri belirledik ya. <clears throat> Şu kolaycılığa kaçmak yok. Bakın burada Anna Frank'ın hatıra defterinden esinlenerek diyorum. Dolayısıyla şurayı ele alıp şu kolaycılık yok. Umut, yalnızlık, empati, dostluk değil. Ayrımcılık, soykırım, savaş, bunlarla birlikte kullanacaksınız. Evet, tamamını kullanmak zorunda değilsiniz. Ama asıl meseleden uzaklaşmıyoruz. Anlatabildim mi? Yani yazdığınız şiirin teması <clears throat> dostluk olmamalı. Çünkü ana temalar yukarıdakiler. Bağlantılı olmalı birbiriyle. Dostluk ama ayrımcılığa uğrayan bir insan açısından atıyorum dostluk ne ifade ediyor? Böyle bakmalısınız meseleye.